Selamlar. Prostat büyümeniz var ve sizin için hangi tekniğin uygun olduğunu düşünüyor ve araştırıyorsanız sizlere birkaç ipucu verebilirim. Bunlardan en önemlisi tabii ki hastalığınızın, prostatınızın ve size ait özellikleri olduğunu zaten biliyoruz. Bunlar kenarda duruyor. Bunun haricinde uygulanabilecek farklı cerrahi türleri olduğunu da biliyoruz. Bunların en önde gelenleri lazer prostat ameliyatları, HoLEP, TULEP ve rezum su buharı tedavisi olduğunu söyleyebiliriz. Bu tedavi seçeneklerinin uygulandığı bir merkezde ve bütün tedavi seçeneklerini uygulayan bir cerrahla tedavinizi ilerlemeniz de size uygulanacak yöntemi seçmeniz için en önemli etkenlerden biri. Dolayısıyla size belirtmek istediğim en önemli konu bizim hastanemizde tüm prostat büyümesinde uygulayabildiğimiz tüm yöntemleri, teknolojik altyapısına sahip olmamız ve bunu da cerrahi olarak uygulayabilecek yeterlilikte olduğumuzdur. Siz de tedavi konusunda danışmak isterseniz prostat büyümesi için yapacağınız ameliyat için mutlaka tüm yöntemlerin uygulandığı bir merkezden görüş almanızı öneririm. İyi günler dilerim.